Herkese merhaba arkadaşlar. Son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Şimdi Ronaldo ile alakalı bir gelişmeler, Ajans Spor'un verdiği bir haber var. Bakın, Ajans Spor özel. Fenerbahçe yılın değil asrın transfer bombasını patlatmak üzere demiş. Fenerbahçe Cristiano Ronaldo'yu renklerine bağlamak için tüm olanakları seferber etti. Bize ulaşan bilgilere göre iki taraf prensipte anlaştı deniyor. Tabi bu transfer işte Jorge Jesus'un Portekizliğine bağlanıyor. Ronaldo ile arasındaki ilişkiye bağlanıyor. Tabi hikayeleştirmek istendiği zaman Jorge Jesus da tabii ki hikayeleştirilebilir. Fakat hani Fenerbahçe'de gelmeyecek diye de bir şey yok. Fenerbahçe'ye tabii ki de gelebilir bu oyuncu. Fakat bir gazete haberi, gazete haberciliği diyelim. Normal gazete haberciliği için. O yüzden çok da inandığımız bir haber değil. Fakat şunu da söylemek isterim. Hani Van Persie'nin, Nani'nin birlikte geleceğini de söylesek daha önceden bizlere kimse inanmazdı diye düşünüyorum. Fakat onlar da gelmişti. Şimdi habere baktığımız zaman işte Jorge Jesus'un da vatandaşı olduğu, Ronaldo ile görüştüğü, Sarı lacivert ekibe gelmesini için ikna ettiği falan filan söyleniyor. Şimdi bir de 24 12 numara bununla alakalı birkaç bir şey yazmış. Jorge Jesus, Ronaldo 5 büyük ligin dışında birlikte oynamayacaktır. Nereye gidecek bilmiyorum ama Fenerbahçe'ye gelmeyeceğini söyleyebilirim. Bu benim isteğim için değil, kendisi istememesinden dolayı demiş. Tabi biliyoruz 12 numarada Ali Koç'a yakın bir taraftar, hani grubunun şeyi diyelim. Onun söylediğine göre gelmeyeceği söyleniyor. Bu da doğru olabilir bence. Yani Fenerbahçe işte Ronaldo United'da mutlu değil. İşte Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyecek. Yedekte oynuyor bildiğiniz gibi. Ama Fenerbahçe'ye gelir mi? Keşke gelse deriz. Hani Ronaldo'yu da izlemek isteriz yani. Hani Saracoğlu'na gidip Ronaldo'yu izlemek, bu şerefe nail olmak biz de isteriz yani. Hani bu gözler Alex'i de gördü ama bir de Ronaldo'yu görmek ister yani. İnşallah diyoruz. Fakat Jorge Jesus'un açıklaması belli. Yani Fenerbahçe'ye gelmesi için çok ilginç bir şey yapmaları lazım. İşte bu da Fenerbahçe SK'nin dalga geçiyorlar. Tabii ki hani bu dalgalar bir anda açıklanırsa Ronaldo tam tersine dönebilir.
Ama Ali Koç'un maalesef bunu yapabilecek yetenekte olduğuna inanıyor muyum? Hani bir Fenerbahçeli olarak inanıyor muyum? İnanmıyorum. Keşke olsa, keşke yapabilse, bunu yapsa yani. O 4 yılın o şampiyonluk alamamanın bütün etkisini siler atar yani. Hani bu Mesut Özil gibi bir transfer değil. Çünkü Mesut Özil hani baktığın zaman tabii ki de bizim adamımız, Türk. O yüzden Fenerbahçeli. O yüzden gelmesi gayet normal baktığınız zaman. Ama siz Ronaldo'yu getirebiliyorsanız Jorge Jesus'un yönetiminde Ronaldo inanılmaz işler yapar. Ben arkadaşın yazdığı gibi bir rüya gerçeğe dönüşüyor. Ronaldo Fenerbahçe'de. Evet, bir rüya bence. Bakalım. Çok ilginç. Aa, bakın inanılmaz şeyler dönüyor. Twitter'da muhabbetler dönüyor. Ronaldo herkesin hayalidir. Yani Türkiye'de kime gelecek? Keşke hani gelirse de kime geleceği de çok farklı. Hani Fenerbahçe'ye gelirse inanılmaz olur. Bakalım, umarız öyle bir şey olur. Herkese hayırlı akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.